Şimdi siz biraz 28 Şubat'tan bahsettiniz, bahsetmeye devam edeceğiz. O günlere dair öncesinde ve sonrasında yayınlanan gazetelerin manşetlerini de arkadaşlarımız hazırladılar. Onların yanına gidip bir onları tekrar ben okumak da istiyorum. Çünkü o günleri açıklayan açıkçası gazeteler, Ordu'dan son uyarı mesela o günlerde en çok yaşadığımız şeylerden biriydi. Aslında son döneme gelinene kadar hep askerin yönetim üzerindeki etkileri, onların söyledikleri de çok önemliydi. Ve ordudan son uyarı Genelkurmay rejimi silahla korumaktan söz etti ki biraz önce sizin de belirttiğiniz gibi silaha da başvurulabileceğine dair izlenimlerden birini dönemin Milliyet Gazetesi böyle yayınlamış. Hürriyet Gazetesi gerekirse silah bile kullanırız. Yine aynı döneme günlere rastlayan bir başka haber, bir başka manşet. Genelkurmay Başkanlığı Türkiye Cumhuriyeti'ni yıkmaya çalışan irticaya karşı mücadelede gerekirse silah kullanacağını açıkladı diyor. Dönemin diğer aktörlerinden Şevki Yılmaz'ın da bir fotoğrafı var. Onunla ilgili bir haber de aynı sayfadan verilmiş. Çevik Bir bugün çok önemli. Zaten en başından beri onu söylüyoruz. Çevik Bir aslında gözaltı kararı açıklanan, ilk açıklanan isimlerden biriydi. Dönemin Genelkurmay 2. Başkanı o bir yandan da sözleriyle de zaten dönemi de tarif etti. Onu da birazdan size zaten soracağım. Refah bunalımı diye Milliyet Gazetesi bir başka gün yazısını yazmış ve ilk sayfasından vermiş. Sabah Gazetesi işte sonuç manşetiyle çıkmış o günlerde Refah Yol'un DYP'yi nasıl erittiğini İstanbul'da arka arkaya yapılan iki miting açıkça koydu, ortaya koydu denmiş. Laiklik uyarısı, ordudan ambargo, son uyarı refaha şeklinde gazetelerden de aslında askeri kanattan yönetime, sivil yönetime ne gibi mesajların gittiği, o günlerde neler yaşandığını da gazetelere biz o günlerde böyle not düşmüşüz.